Selam dostlar. Yepyeni bir videoyla yine birlikteyiz dostlar. Yine geziyoruz. Bakalım bugün nereleri göreceğiz. Çıktık arkadaşlar, bugün de geziyoruz. Bugün de bir dere yatağındayım. Çok güzel bir yerdeyim. Hemen önce dikkatimi çeken bir iki taş var. Onu bir göstereyim dostlar. Ondan sonra asıl gideceğimiz dere kenarında güzel bir yer var. Oraya gideceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar burada çok değişik taş türleri var. Dikkatimi çekiyor. Renkli, değişik. Bu dere yatağında bulunuyor arkadaşlar. Bakalım bir tane de hemen şu taşın üstünde. Bakın çok değişik, enteresan taşlar dostlar. Evet, bu değişik taşlarımızı gördükten sonra asıl yerimize doğru bir gidelim bakalım. Hava biraz rüzgarlı ama dostlar hava çok güzel. Sesim biraz pürüzlü gelirse kusura bakmayın. Evet, hemen dere yatağımızdaki dikkatimizi çeken yere geldik. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz yer dere yatağının içinde, hemen üst kayada da bir oyma var. Buranın eski bir yerleşim alanı olduğu belli. Sanki dere yatağına oturmuş bir deve işareti gibi. Bakalım etrafında, yanında, yöresinde neler var. Birlikte gezmeye devam edelim bakalım. Altını görüyorsunuz, bir değişik büyük bir set gibi. Şöyle bir göstereyim. Şu ön kısmında da bir kayada bir işlem var dostlar. Bakın hemen şöyle bir yakından göstereyim. Kayanın bu üst yan köşesinde bir işlem yapılmış ama silinmiş dostlar. Ne kadar belirgin bilemiyorum ama şöyle bir görüntüsü var. Alt tarafta da iki tane oyma var. Bunlar da zamanla açılmış yerler. Şöyle altında da çok değişik bir su var.
Şöyle bir görün arkadaşlar. Eski insanlar gerçekten dere yataklarını çok seviyorlarmış. Böyle yerlere evlerini, yerlerini yapıp ikamet ediyorlarmış. Buralarda da onların izleri var dostlar. Murt izleri. Kayalarda işlemler var dostlar. Bakalım başka neler görebileceğiz. Bakın hemen her kayanın üstünde değişik değişik işlemler var. Şurada da şu kayanın bitiminde şöyle bir görün. Şurada bir giriş var dostlar. Bu setin arka tarafında. Müthiş bir yer. Şurada görüyorsunuz arkadaşlar, bakın bir set var. İnsan eline yapılan yerler bayağı belli. Çok müthiş güzel bir yer. Ve hemen altında bir kaya daha var. Ona da bakalım. Kayanın arka bölümü. Çok değişik. Hemen şurada da bir kayanın üstünde bir oyma var. Bakın şuraya dostlar. Çok değişik bir oyma. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Böyle yerler oldu mu kayalarda bil ki eski insanlar buralardan geçmiş arkadaşlar. Ve hemen bu altında daha da değişik bir oyma var dostlar. Şöyle bir göstermeye çalışayım. Şurada küçük bir set verilmiş. Ve şurayı görün dostlar. Yakından göstermeye çalışayım. İçine ne kadar gidebiliriz. Çok müthiş bir yer dostlar.
Bakalım bu yan taraflardan neler var. Şurada da çok değişik işaretler var bakın dostlar. Ve hemen bu içinde de küçük bir mağara var arkadaşlar. Şöyle her tarafını ayrıntısıyla görün. Çok değişik arkadaşlar. Ve hemen yan tarafına da bakalım. Başka neler görebiliriz. Şurada da bir oyma gözüküyor dostlar. Bakın hemen. Çok açık, net bir oyma daha dostlar. Şöyle bir yan tarafa gitmeye çalışalım bakalım. Buralarda neler var. Buralarda da baya çok değişik oyma çeşitleri var arkadaşlar. Çok müthiş bir yer. Şöyle de bir yandan göstermeye çalışayım. Burası da manzarası arkadaşlar. Çok da güzel bir manzarası var. Çok güzel bir dere yatağı. Genelde izler eski insanların durduğu yerlerde bu dere yatakları oluyor dostlar. Başka neler görebiliriz diye bakıyorum arkadaşlar. Her taraf birbirinden güzel. Şurada da bir kayanın altındaki kare şeklinde bir giriş var. Evet. Ve buranın alt manzarası. Gerçekten süper bir yer dostlar.
Evet arkadaşlar, şimdi uzaktan da şöyle bir bakalım yerimize. Ondan sonra yolumuza devam edelim bakalım. Evet dostlar, bugünkü videomu burada bitireceğim. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Arkadaşlar beğenip like atıp abone olmayı unutmayın. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla dostlar.